Selam arkadaşlar. Bugün size göçük düzeltme nasıl yapılır ayrıntılarıyla göstereceğiz. Sedat Usta burada. Bakalım bu soğuk havada iş yapacak mı?
Arkadaşlar hiçbir iş yapmadı. <laughs> Teşekkür ediyoruz aldığımız Trendyol'a.
<laughs>
Gene geçirdiler.
Evet, aslında şurayı da bir denedik. Çamurluk. Yine yemedi. Gördüğünüz gibi mal orada kaldı. Gelmedi. Yani nereye düzelteceğimizi bilmiyoruz. Plastik aksamları mı düzeltsek artık? Metal kısımlarda iş yapmıyor. Muhtemelen hava şu anda beş altı derece, o yüzden yapmıyor. Ama pes etmiyoruz. Çıkartana kadar deniyoruz. Makinesiyle kurutma yaptık. Yok, ısıtma yaptık. Bakalım Sedat Usta bu sefer
Ne gibi sorunlarla karşılaşacak? Videonun devamı birazdan.
iyi vurdurabilecek mi bakalım. Ha.
Aletimizi Trendyol'dan aldık yüz otuz beş T L'ye. Star Clips göçük düzeltme aparatı.
Hocam ee, iş alette mi yoksa nerede?
İş alette. Bir de silikonda.
Hadi bakalım. Ama hava soğuk değil mi? Ondan olmayabilir.
Tabii.
Saç bir de kalın. Oo, bu sefer oldu.
Oho.
Hadi bakalım.
Oğlum çıkmayacak gibi.
Oo. Oo.
Bütün aparatlar kayboldu.
<laughs> Hocam bir şeyler yanlış burada ama. <laughs>
Bu da buradan çıkmazsa kapı geliyor.
Aslında bir düzelme var mı?
Bu tarafta var. Tam böyle kesik kesik video çekelim biz.
Eyvah eyvah. Hı.
İnşallah çıkar.
Isıtayım mı? Bu arada araç Kia Ceed.
Bu iyi tuttu komşu. Çıkmayacak gibi sanki.
Hmm.
Bunu bir çıkartalım abi.
Hmm. Bakalım. Oğlum çıkmıyor lan bu. Kırılacak sanki. Yavaş, eline bir şey olmasın.
Vallahi çıkmıyor. Sıçtık.
Isıtalım abi.
Isıtalım abi.
Selam arkadaşlar. Şimdi arka çamurluk üzerinde bir işlem yapacağız. Hava soğuk olduğu için önce bir fön makinesiyle ısıtmayı denedik sacı. Şimdi Sedat Usta buraya malzeme uyguluyor. Şimdi kapının diğer tarafına yaptık. Bayağı güzel yapıştı ama bakalım bu tarafta aynı performansı alabileceğiz mi? Evet.
Aldık.
Evet, aldık gibi. Hadi bakalım. Oo, güzel.
Hatta şey bile oldu lan. Dışarı bile çıktı.
Fazla bile geldi. Evet. Sıkıntı, sacı ısıtınca bu sefer çok fazla yapışıyor. Çıkartmak zor oluyor. Şimdi arasını bulamadık. Evet. Spatula ile artık çıkartmaya çalışıyoruz. Evet, bayağı toplamış ama çok fazla gelmiş. Şimdi onu çekişleyeceğiz mi hocam?
Evet.
Evet, fazlasını çekişliyoruz.
Ve bunu çıkartabilirsek tabii.
Hadi.
Silikonu çıkartamıyoruz.
Silikon çıkmıyor, sıkıntı var.
Şey yapıyorlar ya, alta link bırakıyorum. Adam link koymuş oraya. Yani içecek link. Sıvısı vardı, acaba alkol müydü?